Evet arkadaşlar, domates fidelerimizi bir emekli amcamızdan aldık. Ee, sağ olsun her sene domates ürettiği zaman bize de veriyor. Genelde domates ekiyor. Ee, salatalık falan da ekiyor. Bize domates fidesi veriyor. Ee, kendisine fazla geliyor genelde. on tane fidemiz var. Bazen daha fazla veriyor. Ama on tanesi ideal. Görüyorsunuz bu onun ürettiği şeyler bayağı da profesyonel şekilde çalışıyor. Çubuklarımız var. Şu şekilde. Bunları aldık şimdi. Arabamıza koyacağız. Bahçemize götüreceğiz. Şimdi onu yapalım arkadaşlar. Şöyle arabamızın uygun bir yerine zarar görmeyecek şekilde bunları koyalım. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bahçemize gidelim. Evet arkadaşlar, fidelerimizi getirdik bahçemize. Ee, dediğim gibi amcamız bayağı bir profesyonel çalışıyor. Ee, daha önce verdikleri biraz daha uzundu fideler. Ee, fazla biraz karanlık bir yerde kaldığı zaman fideler çok uzuyor. Güzel bir şekilde çalışmış. Bunların hepsinin üzerinde numaralar var. Bu mesela iki numara. Bu bir numara. Bunların hepsi üç numara. Bu listesi var kendisinde. Ee, ona göre şeyleri var.
üç numara. Çeşidi, domateslerin çeşitleri var. altı numara. Bu şekilde yapıyor kendisi. Çeşit çeşit. Kendi bahçesi için, yetiştirmek için. Ee, şimdi şurada da üzerine yazmış beş numara. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, şimdi görüyorsunuz. Bizim domateslerimizin şeyleri, gövdeleri çok e, sert değil, yumuşak, daha çok taze. Ondan dolayı bu şekilde uzadığı zaman böyle e, dibine bir çıbık dikip onu böyle hafifçene e, bir telle, iple bağlamak lazım. E, kırılmasın diye. Rüzgar vurduğu zaman bunları e, kırar çünkü güçlü değiller. E, daha önce de anlatmıştım zaten. E, domateslerimizi hemen başka yerden getirdiğimiz zaman dikmiyoruz. Bunu şimdi e, ben yine bahçemize bırakacağım uygun bir yere. E, biraz uzun oldukları için dikkat etmem lazım. Böyle biraz dulda derler. Böyle korunaklı bir yere koymak lazım. Hem güneş görecek ama aynı zamanda da korunaklı bir yere şey yapmamız lazım. Burada duraraktan e, buranın güneşini alacak. Gövdeleri sertleşecek. E, soğuğuna maruz kalacak belli bir miktar. E, tabii çok eksi soğuklara düşmüyor. Havalar ısındığı için onlar önemli. Bunları hissederekten havasına, suyuna, e, toprağına alışaraktan burada biraz bekleyecekler. Böyle en az beş gün, bir hafta falan bekledikten sonra bu gövdelere daha bir güçlü hale gelecekler, sertleşecekler. Tabii suyunu da unutmamak lazım. Ondan sonra da bu şekilde dikeceğiz. Şimdi bunları uygun bir yere koyalım. E, alışsınlar. Dediğim gibi e, bitkiler de başka bir yerden e, buraya gelince mesela e, başka yer değiştirdikleri zaman strese giriyorlar. E, bazen de zayıf oluyorlar. Mesela toprağa direkt dikiyor mesela kişi. Aa yetişmiş diyor. Götürüyor toprağa dikiyor. Fakat yani bunların yetiştikleri toprak çok yumuşacık bir toprak. İçinde de hafif gübresi var. Yani el bebek gül bebek büyüyorlar. Bir de götürüp ana doğal hayata bıraktığınız zaman orada tabii tutunamıyorlar. Taş gibi bir toprak. Kendilerine uygun değil. Ondan dolayı bunlara dikkat ederekten bunları bırakacağız şimdi. Biraz gövdelerini kuvvetlendirsinler. Daha sonra da bir hafta kadar sonra da tekrar dikim yapacağız arkadaşlar. Aslında burayı bırakmak istiyorum diğer biberlerin yanına, fakat güneş artık iyice şiddetlendi. Ee, burası onlar için uygun değil arkadaşlar. Bunun yerini değiştirmem lazım. Bir bakayım daha böyle e, hafif gölgeli, güneşi bütün çok fazla görmediği, böyle sabahleyin öğlene kadar gördüğü bir yerler olabilir. Öyle bir yere koymamız gerekiyor. Bir yer araştıralım onun için. Burası biraz sert ilk başta.
Bir hafta sonra buraya koyarsınız ama şu an koymayacağım. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Ee, biraz böyle güneşe bırakırız. Ee, devamlı burada kalmaz. Sonra e, gölgeye götürürüz. O şekilde de olabilir. üç dört saat burada kalırsa birazcık gövdeleri sertleşecektir. Vücutları alışacaktır bitkilerin. Ee, bu şekilde yapabiliriz. Devamlı bırakmayacağım. Burası çok çünkü e, güçlü bir ışık var burada. Güneş ışığı. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdilik buraya bırakıyorum. Burası öğlene kadar güneş alıyor. Ondan sonra güneş dönüyor. En e, güneşin şiddetli olduğu zaman öbür tarafa dönüyor. E, burası onlar için iyi. Hem de yumuşak gövdelerini herhangi bir rüzgarda, böyle fazla rüzgar alan yer değil burası, kırılmasın diye. E, böyle dulda bir yere, korunaklı bir yere bırakıyoruz şimdilik. Bunlar burada kendilerini olgunlaştıracaklar. E, gövdeleri sertleşecek, güçlenecekler. Ondan sonra da dikime hazır hale gelecekler. Dediğim gibi e, gövdeleri çok yumuşak, çok zayıf. Biraz böyle kendilerini güçlendirsinler. Buraya alışsınlar. Buradan sonra da bunları dikeceğiz. O şekilde yapacağız arkadaşlar. Domatesleri de dikerken e, çeşidine göre dikeceğiz. Bazıları böyle e, tabiri caizse sarmaşık gibi uzuyor. Bazıları küçük kalıyor. E, bu yabani domatesler var, küçük. Küçük küçük domatesler veriyor. Mesela onlar daha küçük kalıyorlar. Diğerleri çok çok uzuyorlar. Ona göre de e, dikerken araya mesafe bırakaraktan dikimimizi yapacağız arkadaşlar. Bu söylediklerimi, bu dikim işini e, yalnızca domatesler için düşünmeyin. Başka dikeceğiniz bitkiler için de aynı şekilde yapmanız lazım. E, biber olur, patlıcan olur, ne bileyim kabak olur. Bunları e, uygun şekilde götürüp bahçenize bu domatesleri yaptığımız şekilde aynı şekilde e, orada bırakın bir hafta kadar, beş gün bir hafta en azından. Ondan sonra alışsınlar, vücutlarını güçlendirsinler, gövdelerini. Ondan sonra da toprağa uygun bir şekilde dikeceğiz arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, domates fidelerimiz burada. Ee, iki hafta geçti üzerinden. Daha önce dikemedik. Havalar kötüydü. Vakit olmadı. Ee, bu hafta sonu dikmek istiyoruz. İki haftadır buradalar. Dediğim gibi buraya bayağı bir alıştılar. Ee, gövdelerini sertleştirdiler. Ve vahşi ortama hazırlar. Bunlara hemen bir göz atalım. Evet, domates fidelerimiz burada. Bayağı da e, güçlenmişler. Şurası şöyle bir e, hafif bükülmüş. Bu önemli değil arkadaşlar. Bunu böyle düz tutacağız. Şu şekilde. E, şu onun gövdesini tutan teli de yukarı doğru kaydıracağız. Ondan sonra bitki kendini o şekilde tamir ediyor. Öyle bir şey olursa, başınıza gelirse problem yapmayın onu. Bunları da biraz yukarıya doğru kaydıracağız. Aşağıya düşmüş bu teller. E bunları da bitki büyürken belli bir noktadan sonra iyice kendi ayaklarının üzerinde durduğu zaman çıkarmak lazım. Çünkü bitki büyüyor, bunlar da sıkıyor, böyle bitkinin içine doğru gidiyor. O şekilde bir durum var. E, bitkimizi görüyorsunuz. İlk geldiği zaman gövdeleri çok zayıftı. Açık renkliydi. Şimdi gövdeleri koyulaşmış bir vaziyette. Çünkü iki haftadır dışarıdalar. Ee, vahşi ortamdalar. Doğal ortamdalar. Ve bu şekilde kendi gövdelerini güçlendirmiş bir vaziyetteler. Daha güçlü gözüküyorlar. Bunları da bu hafta sonu toprağa ekeceğiz arkadaşlar. Ee, biraz havalar soğudu gibi oldu ama olsun. Tekrardan bunları da ekeceğiz. Burada da bir tane uğur böceği larvamız gelmiş buraya. Şu şekilde. Zaten bahçenin içi dolu uğur böceğiyle. Görüyorsunuz sonuç olarak burada bu şekilde. Ee, domateslerimiz hazır. Diğer fideler için de bu geçerli. Hani bazen böyle küçücük cılız cılız e, götürüyorlar. Bahçeye dikiyorlar. Hepsi ölüyor. O yüzden onları biraz böyle köklendirmek, biraz gövdelerini güçlendirmek lazım. Ondan sonra da bahçemize dikmemiz lazım. Bunu e, tek bahçede değil, balkonunuzda falan da yapabilirsiniz. Balkonunuzun uygun bir yerine o şekilde yaparaktan e, o şekilde yaparaktan şey yapabilirsiniz. E, bitkilerin gövdesini güçlendirebilirsiniz. Bahçede e, evet, yeni bir uğur böceği. Bu daha taze, daha ilk senesi galiba. Bu şekilde ortalıkta dolaşıyorlar.
Şu şekilde. Evet, bunu göstermek istedim arkadaşlar. İki hafta sonraki durum bu. Artık yarın da bunları toprağa dikeceğiz. Ee, bu bükülme olayını dediğim gibi bu şekilde yaparsınız. Bir de şunu söyleyeyim. Burası hani mesela e, kırıldı diyelim, yanlışlıkla kırıldı gövdeden. O kırılmış yeri tekrardan öbür aynı yerine böyle takarsınız. Onu bir bez parçasıyla böyle etrafını sararsanız güzel bir şekilde, uygun bir şekilde, çok sıkı da değil, böyle normal bir şekilde sardığınız zaman o bitki kendini tamir ediyor. Tekrardan orada kaynama yapıyor. Bütün genelde bütün bitkilerde bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Asmalarda olsun, şeylerde olsun. O şekilde tekrardan fidanınızı, bitkinizi kurtarabilirsiniz. Bugün söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.